Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü hava şartları futbol için son derece müsait ve güneşli. Bu güzel günde oynanacak olan karşılaşmayı hep birlikte takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa kıymetli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Rekabetin üst düzeyde olduğu bir maç izlemeyi umuyoruz. Galatasaray, Galatasaray'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Icardi. Mbomo. Şimdi çok önemli bir fırsat yakaladı. İyi bir kurtarış fakat pozisyon devam edecek. Ve bu kez gol oluyor. Kalecinin ilk kurtarışına gerçekten yazık oluyor. Takım arkadaşlarına ne kadar kızsa haklı.
Goal for the visitors, number six, Jude Bellingham.
Ve şimdi golü yeniden izliyoruz. Öncelikle ilk pozisyonda kalecinin hakkını teslim etmek lazım. Çünkü güzel bir kurtarış yapmış. Daha sonrasında biraz da şans rakibinden yana olunca topu ağlarında görüyor.
Bu topa müdahale geliyor ve taca çıkıyor. Osman Dembele. Osman Dembele topla buluşuyor. Baskı vardı ve kaleci topu kontrolüne aldı. Mbomo. Orta için müsait pozisyon. Topu gönderdiği noktada rakip oyuncular var. Bu topu pek iyi değerlendiremediler. Beraberlik şansı. Gol, gol, gol! Galatasaray skora dengeyi getiriyor.
Goal for the hosts, number six.
Şimdi gole bir kez daha bakalım mı? Aslında bu gol doğru yerde bulunmanın sonucunda geliyor. Geriye sadece yakın mesafeden düzgün vurmak kalıyor.
Mbomo. Topla birlikte ceza sahasına doğru ilerlemek istiyor. Topu riskli bölgeden uzaklaştıramadı. Ve fırsat kayboluyor. Osman Dembele.
Ve top dışarıda. Taç Galatasaray'ın. Ander Herrera. Pres sonuç verdi. Bakalım şimdi ne yapacak? Mbeumo. Mutlak bir fırsat. Ve gol!
The referee has indicated there will be a minimum of one minute of added time.
Skor üstünlüğünü bir kez daha elde ediyorlar.
Goal for the visitors, number nineteen.
Bu güzel golün tekrarını izleyelim. Ayak içiyle gerçekten çok güzel bir vuruş yapıyor. Ardından bu top tam istediği şekilde ağlara doğru gidiyor.
Hakem ilk kırk beş dakikayı bitiren düdüğü çalıyor.
Would the club secretary please note Mister Moon is in the building.
Mücadelede ikinci kırk beş dakika başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gollük üstünlükle kapatmıştı. Icardi yakın mesafede ve topu ağlara gönderiyor. Çok rahat bir gole imza atıyor.
Goal for the visitors, number nine.
Golü bir kez daha izleyelim. Savunma ve kaleci nerede acaba? Bu kadar rahat bir pozisyonda geriye sadece topu ağlara göndermek kalıyor.
Ve durum üç bir oldu. Osman Dembele. Müthiş bir fırsat. Kaleci için rahat bir kurtarış. Icardi. Bernardo Silva. Bernardo Silva şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Rakibin tehlike yaratmasını engellediler ve topun kontrolünü sağladılar. Burkardt ve Osman Dembele. Zinedine Zidane. Ander Herrera. Şimdi Burkardt. Müdahalenin zamanlaması başarılı. Bu topu rahatlıkla kurtardı. Tavernier. Mbeumo ve top karşıya geçiyor. Tavernier. Jude Bellingham. Icardi topu kaybetti. Bernardo Silva gole çok yakın. Ve maçın normal süresinin bitmesine son beş dakika.
Van Dijk bu topu uzaklaştırmayı tercih ediyor. Ve uzaktan gelen bu şut ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor. Galatasaray bugün sahadan mağlup ayrılıyor.
After the game, the visiting supporters will find their bus parked right where you left it.
İlk düdükten itibaren bugün pek günlerinde olmadıklarını gösterdiler ve maçı domine eden rakiplerine iki gol farkla yenildiler.